Legend. Wait for it. Dairy. It's gonna be legend. Wait for it. Dairy. Legendary. It's gonna be legend. Wait for it. And I hope you're not lactose intolerant because the second half of that word is dairy.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlere efsane bir video ile geldim. Efsane bir kargo ile geldim, öyle söyleyeyim. Bugün yine kitap alışverişi açma videosu çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Neden mi? Çünkü How I Met Your Mother fanı oldum. Yani bu yılın başından, yani pandeminin başından beri izliyorum. Yani hayalini kurduğum kitapları aldım. Yani siz de az çok tahmin ediyorsunuz neler aldığımı, hangi kitapları aldığımı. Yani çok mutluyum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hemen açmak istiyorum. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Ayrıca bir bilgi vereyim. Ee, bu kargoyu on Aralık'ta sipariş verdim. on dört Aralık'ta geldi. Yani dört gün gibi bir süreyle geldi. Bence çok hızlı, çok iyi bu pandemi sürecine rağmen. Bir de arkadaşlar hani gelmeden önce beni aradılar. Hani otuz dakika sonra geleceğiz, haberiniz olsun. Bunu hiçbir kargo şirketi şu ana kadar yapmadı. Yine Amazon farkı. Yani gayet iyi, hızlı geliyor. Bir de akşam vakti geldi. Çok şaşırdım. İlk defa bir kargo akşam vakti geldi. Saat altıya doğru, altıda, altı buçuğa doğru geldi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi üst çekim yapacağım. Yani kamera açısını değiştireceğim. Yani siz de görün nasıl açtığımı. Yani sevenler vardır. Yani sesi bile yetiyor bazen kutu açmanın. Hadi başlayalım. Evet dostlarım, bir kargo açma faciasından sonra yeniden birlikteyiz. Dediğim gibi ben kargo açma özürlüsüyüm galiba. Beceremiyorum ama çok da zevk alıyorum. Bunu da söylemeden edemedim. İşte ilk beni kağıt karşıladı. Amazon baloncuk poşeti kullanmıyormuş. Çünkü çevreye zarar verdiği için öyle söyledi. Ben de öyle biliyorum galiba, öyle hatırlıyorum. Neyse, bizim için önemli olan tabii ki de hasarsız gelmesi. Ee, bir kitap severin en büyük duası, lütfen Allah'ım hasarlı gelmesin. Bende de öyle. İnşallah yani buna rağmen gelmemesi büyük bir mucize olur. İnşallah gelmemiştir. Öyle umayalım. Öyle umalım yani. Evet, bakalım başlayalım. Evet, beni karşılayan kitap Yusuf Hasretçi'nin Kutadgu Bilig kitabı.
Yani bunu zaten bu alışverişi bu kitap için yaptım. Umarım görünüyordur. Şöyle görünsün. İnşallah kameram çekiyordur. Bakalım hasar var mı arkadaşlar? Hasarımız yok çok şükür. Bu kadar kalın olduğunu da bilmiyordum bu arada. Ee, bu kitabı her Türk gencinin okuması gerek. Çünkü Türk benliğimiz, Türk aslımız için geçmişi bilmemiz lazım. Özümüzü tanımamız lazım. Yani benim de şu ana kadar okumuş olmam gerekiyordu. Ertelediğim bir kitap daha doğrusu. Bir de fiyatı her yerde çok pahalı. otuz liraydı, yirmi dokuz liraydı, yirmi sekiz ama Amazon'da ben ne kadar almışım? Bir dakika şimdi bakarız. Size gösteririm arkadaşlar. Ee, dediğim gibi evet, e, bunun içinde ne anlatıyor? Karahanlı döneminde yazılmıştır. Zaten e, beyitler şek-, e, şeklinde oluşuyor. Bu kitapta her şey var arkadaşlar. Yani peygamber övgü var, Tanrı övgü, övgü var. Nasıl olmamız gerektiği var, iyilikle ilgili sözler var, her şey var. Yani adap var, edep var, her şey var. Şöyle mutlaka okuyun. Sonraki beni karşılayan kitabım Savaş Sanatı. Savaşın da sanatı mı olurmuş dedirten bir kitap. Ben bu kitabı niye aldım? Bir kere çok uygundu. Bir de okun, e, ölmeden önce okunması gereken kitaplardanmış. Bir e, blogda gördüm. Ben de çok merak ettim. İçinde savaş taktikleri yer alıyormuş. Yani klasik bir kitap. Umarım beğenirim. Hasar arıyorum bunda da. Yok. Güzel. Bir de Çinliler tarafından. Evet. Sonra ben Halil Cibran kitaplarını çok seviyorum. Yani bayağı bayılıyorum yani. Halil Cibran okumayı çok seviyorum. Halil Cibran'ın da herkesin okuyabileceğini sanmıyorum. Yani yavaş yavaş okumak lazım. Ağır ağır anlayarak. O yüzden bu kitabını da aldım, vermiş. Okuduğum bir kitap ama öyle yani yine aldım. Çünkü almam gerekiyordu. Ben de kalsın. Evet evet evet. Sonunda sonunda kavuştuk. Çok mutluyum. Yani bilmiyorum ne desem ki ya. Çok mutluyum şu an. Yani hayalini kurduğum kitap zaten hani dizi biter, her şey biter ama kitaplar hep başucumuzda kalır. Bu da benim için çok güzel, çok güzel bir hatıra olarak kalacak. Güncel kurallar bu da. Bunların fiyatı normalde on yedi liraymış ama Amazon'da çok uygundu. on bir nokta sıfır altı galiba, öyle bir şeydi. Yani çok mutluyum. Bakalım hasar arıyorum. Evet arkadaşlar, sizin için tabletimi getirdim. Çünkü fiyatlara bakmamız lazım. Ne kadar almışım, ne kadar etmişim. Bir de bunda hiçbir hasar yok. Bir de bu yeni baskı galiba, bakın ip çıktı. Şöyle e, içini göstereyim. Merak edenler için. Şöyle. Umarım görünüyordur. Şöyle kısa kısaymış zaten bu güncel kurallar. Barney Stinson'ın.
Diğer kitabına geçeyim. Playbook. Bu kitap zaten dizide çok yer alıyordu. Çok konuşuldu. Bu da hasarsız gelmiş arkadaşlar. Bu kitabı ne kadar almışım? on bir altmış dokuz almışım. Diğer kitabı güncel kuralları ise on bir nokta sıfır dörde almışım. Bu daha kalın ama arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kitap bayağı şöyle nasıl yapalım? İçini göstereyim. Görmek isteyenleriniz olur. Şimdi kapak. Ve çok güzeller ya. Renkleri falan çok hoş, çok güzel. Yani kitapta çok güzel durur bunlar. Ya biraz e, itiraf etmeyeyim ki yayın evinden kaynaklı galiba. Kağıt basımı biraz böyle m, kalitesiz duruyor. Ama ne yapalım? Türkçe çevirisi böyle. Uygun fiyata aldım. İngilizce çevirisini almak istedim ama yetmiş liraydı. Yani alamazdım. <laughs> Bir öğrenci için çok zor. O yüzden şu anda yerli üretimle idare edelim. Çok, yani çok güzel görünüyor. Başka diyelim. Diğer kitaba geçelim o zaman. Ya bu kitap da çok güzel. Bu kitap daha kalınmış. Çok güzeller ya. Ee, bunu ne kadar almışım? Bunu da bunu on bir altmış dokuz almışım arkadaşlar. Aynı fiyatı. Hepsi on bir lira zaten. Bunun arkasında on sekiz lira gözüküyor ama şöyle çok güzeller. Çok tipe bakın hele. Çok güzel gözüküyorlar. Ama kısa kısa, içindekiler çok kısa yani. Bu kadar kısa beklemiyordum. Şöyle madde. Maddeler de kanka kuralları. Bilirsiniz. Barney Stinson tam bir dost. Dost kelimesinin karşılığı Barney Stinson. Şöyle göstereyim. Evet. Bu güzel, bu güzellikleri de kitaplığıma ekleyeceğim için çok mutluyum ve çok güzel gözüküyorlar. Bakın. Kapakları çok güzel bunun. Şöyle. Kapakları gerçekten güzel. Şöyle bakınca. Evet. Çok mutluyum. Çünkü kitaplığımda olacaklar. Sonra kitabıma geleyim. Şöyle. Yani geçen alışverişimde Zweig almıştım zaten. Bunu zaten okumuştum arkadaşlar. Bu çok güzel bir kitap. Gerçekten burada da bizim mecburiyetliklerimizi bir asker üzerinden anlatmış Zweig. Bu kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ben bunu yine aldım. Yine bende kalsın. E, kitaplığımda olması gerekiyor. Ve sizi e, sıkmayacak kitap. Benim de Zweig e, sevdiğimden ilk beşe girecek bir kitap. Çok iyi çünkü.
Ee, bu kitaba nasıl diyeyim size, savaş karşıtı ya. Yani bunu ön yargıyla okumayın arkadaşlar. Hani vermeyeyim. Evet arkadaşlar, yine Amazon alışverişimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki Amazon alışverişimde görüşmek üzere, öyle söyleyeyim. Ya şu an o kadar mutluyum ki size anlatamam ya. Resmen kitaplığımda Barney Stinson var. Yani ne diyeyim ki yani? Ne diyebilirim bu mutlulukla? Barney Stinson yani. Efsanevi. Şu an efsanevi gözükmüyor mu onun deyimiyle? Şu an gerçekten de şöyle bakayım. Şu an gerçekten efsanevi gözüküyor. Yani efsanevi. Evet. Bir kitap kargomuzun sonuna geldik. Öyle. Umarım beni severek izlemişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Umarım size faydalı olmuşumdur. Şöyle hayranlarına selam olsun. Bütün evimi How I Met Your Mother eşyalarıyla süsleyeceğim ileride. Kendime ait odamda bütün posterler Barney Stinson olacak. Öyle derece sevdim yani diziyi. Yani diziyi benim gibi fanlar anlar ancak. Öyle söyleyeyim. Şu an karantina döneminde çok iyi gidiyor zaten. Neyse arkadaşlar, ben çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın. Hoşça kalın.